Herkese merhaba. Yemek ve Tatlı Fikirleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kış aylarının vazgeçilmez olan balkabağı tatlısı yapacağız. Şöyle şurada bir buçuk kilogram gram kadar bal kabağım var. Ben soyulmuş olarak almıştım. Bir de soyacak yardımıyla daha güzel dibine kadar soymuş olduğum bal kabaklarımı şimdi istediğim büyüklükte keserek işlemime başlıyorum. Bal kabaklarımı gelişi güzel büyüklüğü bu kadar doğradım şimdi. Bunların üzerine iki su bardağı şeker ekleyeceğim. Şimdi kapağımı da kapatarak birkaç saat şekerlerim eriyinceye kadar bekleteceğim. Toplamda iki saat kadar bekletmiş olduğum bal kabaklarım suyunu saldılar şu anda. Şimdi ocağıma kısık ateşte pişmeye gönderiyorum. Toplamda yirmi beş dakikadır ocağımda şimdi bal kabaklarım. Şöyle hemen bir kontrol ediyorum. Ve beş dakika kadar daha kaynasa yeterlidir. Gayet güzel bir şekilde pişmişler hemen hemen. Ee, çok da az şerbet var şu an tabanın kısmında. Onu da çekecektir. Bir beş dakika daha pişirmeye bırakıyorum. Toplamda otuz dakikada çok güzel bir şekilde bal kabaklarımı pişirdim. E şimdi bir borcam alacağım. E, şekerlerin daha şöyle karamelize olmasını istiyorum. O, o şekilde daha lezzetli oluyor. E, şimdi hemen e, eğer tencereniz fırına uygunsa öyle de gönderebilirsiniz. Ama ben şimdi borcam alacağım. Hemen. Evet, tenceremde bir yemek kaşığı kadar şerbeti kaldı. Onu da hemen üzerine şöyle gezdiriyorum. iki yüz derecede ısıtmış olduğum fırınımda on beş dakika kadar karamelize etmek için fırınıma gönderiyorum. iki yüz dereceli fırında on beş dakikada çok güzel bir şekilde karamelize olmuş olan balkabağı tatlımı şimdi sunum tabağıma alıyorum. Servis tabağıma almış olduğum e, balkabağı tatlımın yanına biraz da kaymak tadında krem şanti yaptım. Sizler isterseniz kaymakla da isterseniz de tahinle de servis yapabilirsiniz. Şöyle içiniz rahat etsin diye pişmiş halinde şu şekilde göstermek istiyorum. Lokum gibi piştiler şu anda. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz benim tarifimle de. Ben en yalın haliyle bu haliyle sevdiğim için sizlere de bu haliyle sunum yaptım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar.